Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi 2024 yılı 1. Olağanüstü toplantısını açıyorum. Bir önceki toplantının tutanak özetleri tarafınıza gönderildi. Şimdi bir önceki tutanak özetlerinin doğruluğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in çok kıymetli kardeşi Uğurcan Seçer kardeşimiz geçtiğimiz cumartesi günü vefat etmişti. Bir kez daha buradan ben Allah'tan rahmet diliyorum. Sayın Başkanımız Vahap Seçer'e ve tüm aile bireylerine başsağlığı dileklerimi buradan iletiyorum. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. 27 Aralık 1936 İstiklal Marşımızın yazarı, vatan şairi Mehmet Akif Ersoy'un ölümünün 88. yıl dönümünde saygıyla ve rahmetle anıyorum. Evet, bugün yine 27 Aralık Tarsus ilçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümü, Tarsus'un emperyalist işgalcilerden kurtuluşunun 103. yıl dönümü kutlu olsun. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, mücadele arkadaşları ve tüm şehitlerimizi saygıyla, rahmetle ve minnetle anıyoruz. Evet, sayın belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, bugün Tarsus'ta Tarsus'umuzun kurtuluşuyla ilgili güzel bir etkinlik oldu. Tarsus kentimizin hem öğrencileri, sivil toplum kuruluşları, oda başkanları, yöneticileri ve tüm esnaflarımızın da farklı etkinliklerle bu kutlamaya katılmaları gerçekten çok güzeldi. Bugün 2024 yılının son meclis toplantısını yapıyoruz.
4 gün sonra yeni bir yıla gireceğiz, 2025 yılına. Ben 2025 yılının ülkemize, bölgemize ve tüm dünyaya barış getirmesini, huzur getirmesini istiyorum. Savaşsız barış ortamında bir dünya dileklerimle 2025 yılını buradan kutluyorum.
Mersin Büyükşehir Kültür Sanat Bilim Ulaştırma Ticaret ve Sanayi AŞ'nin Mersin Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne SGK prim borcunun tecil ve taksitlendirilebilmesi için toplam borcunun %50'sini karşılayacak miktarda teminat gösterilmesi istenmiştir. 6183 sayılı amme alacakları tahsil usulü hakkında kanunun 48. maddesine göre tecil ve taksitlendirilmesi için mülkiyeti belediyemize ait Erdemli ilçesi Alata Mahallesi 633 ada 19 parselde bulunan 105 adet bağımsız bölüm niteliğindeki taşınmazın teminat olarak gösterilmesiyle ilgili konunun görüşülmesi.
Evet, teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Diğer maddeye geçelim arkadaşlar.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Deniz Kızı Turizm AŞ'nin Mersin Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne SGK prim borcunun tecil ve taksitlendirilebilmesi için toplam borcunun %50'sini karşılayacak miktarda teminat gösterilmesi istenmiştir. 6183 sayılı amme alacakları tahsil usulü hakkında kanunun 48. maddesine göre tecil ve taksitlendirilmesi için mülkiyeti belediyemize ait Silifke ilçesi Cumhuriyet Mahallesi, Akdere mevki 130 ada 14 parsel, 1039,72 metrekare iki katlı bina ve arsası ile Erdemli ilçesi Esenpınar 117 ada 65 parsel, 3063,64 metrekare tarla niteliğindeki taşınmazların teminat olarak gösterilmesiyle ilgili konunun görüşülmesi.
Konuyu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Diğer maddeye geçelim.
Meski Personel AŞ'nin Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne SGK prim borcunun tecil ve taksitlendirilebilmesi için toplam borcunun %50'sini karşılayacak miktarda teminat gösterilmesi istenmiştir. 6183 sayılı amme alacakları tahsil usulü hakkında kanunun 48. maddesine göre tecil ve taksitlendirilebilmesi için mülkiyeti belediyemize ait Erdemli ilçesi Kargıpınar Mahallesi 265 ada bir parsel için 15.451 metrekare kumluk tarla niteliğindeki taşınmazın teminat olarak gösterilmesiyle ilgili konunun görüşülmesi.
Konuyu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündem maddelerimiz bitti. Aldığımız kararların Mersin'imize hayırlı olmasını diliyorum. Bundan sonraki toplantıda da yeni yılda 2025 yılında bir arada olmak dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum.